Herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Doğuş. Okumaya Değer mi'nin yeni bölümünde bu sefer başlıktan da görmüş olacağınız üzere İblis Keser adlı serimiz var. İblis Keser olarak bilmeyenler için Kimetsu no Yaiba olarak belki bilenleriniz vardır. Kendisinin anime serisi de mevcut. İlk defa bu seriyi izleyenler için serileri nasıl incelediğimden biraz bahsetmek istiyorum. Hikaye, sanat tasarımı, yani çizimler devreye giriyor. Sürükleyici mi, akıcı mı ve son olarak da okumaya değer mi şeklinde yorumlarımı yapıyorum. Videonun devamına geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Önceki seri bitti, bilmeyenleriniz varsa ondan bahsedeyim. Serinin animesi şu an yaklaşık dokuzuncu onuncu cilt civarlarında olması lazım anime olarak. Türkçe olarak da videoyu çektiğim tarih itibariyle sekizinci cildi çıktı en son. Ve devamı da geliyor. Şu an aslında animenin gerisinde Türkiye'deki manga ama yurt dışında zaten çoktan bitmiş bir seri. Hem İngilizcesi hem Japoncası. Zaten seriler Japonca çıkıyor bildiğiniz üzere. Hikaye kısmına gelecek olursak ana karakterimiz Tanjiro ve kardeşi Nezuko. Vahim bir olay sonucu Tanjiro'nun ailesi iblisler tarafından yok edilir. Ve ailesinden kalan tek kişi Nezuko'dur. Bu arada bu seriyi görmemiş olma ihtimaliniz yok. Zaten bu da yirmi otuz sayfa içinde olan bir olay. Yani spoiler değil. Zaten ilk chapter'dan her şeyi öğreniyorsunuz. Ben ona göre hikayeyi anlatacağım. Devamında çok fazla değinmeden. Hikayemiz Japonya'nın Taisho döneminde geçiyor. Az önce dediğim gibi ana karakterimiz Tanjiro ve kardeşi Nezuko-chan ve ileriki bölümlerde zaten denk gelmişsinizdir illaki. Şurada kapak fotoğraflarında varsa göstereyim. Diğer ana karakterlerimiz ise bu gördüğünüz sarı saçlı çocuk Zenitsu ve Inosuke. Bu domuz başlı olan kardeşimiz, arkadaşımız. Hikayenin devamında öğreniyorsunuz zaten. Burayı işte Tomioka. Zaten bunu ilk chapter'dan görüyorsunuz. Bunlar spoiler değil. Bunlar ileride göreceksiniz zaten nedir ne değildir diye. Hikayemiz devamında şöyle oluyor. Nezuko iblis saldırısına ayakta kaldığında iblisin kanında buna geçmiş oluyor. Herhangi bir iblis olması için iblis kanına kanına karışması yeterli diye biliyoruz şu anlık. Ve bu olay ondan kaynaklı Nezuko iblisleşmeye başlıyor. Hikayemizin devamında şöyle oluyor. İblisleşmeye başlayan Nezuko iblisleştiğinden kaynaklı bir yabanileşmeye başlıyor. Ve burada Tomioka devreye giriyor ve kendisi iblisleri yok eden bir birliğin içinde, bu kadar bilgi vermem yeterli. Ve bunu yok etmesi gerekiyor. Tanjiro Tomioka ile mücadele ediyor ve mücadelenin sonunda kendisinin onu kurtaracağına dair bir sözler veriyor. Kurtaracağını söylüyor ve hikayemiz bu şekilde başlıyor. Hikayemiz Tanjiro'nun iblis birliğine girmesi ve sonrasında neler olduğunu bize bu seri gösteriyor. Hikayenin aksiyon kısmı oldukça iyi bence, başarılı. Hikayesi oldukça beni tatmin ediyor. Hikayesi oldukça güzel bence. Son zamanlarda çıkmış bence en iyi shonenlerden biri olduğunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim ki Zaten çıktığı dönemde kasıp kavurdu ortalığı. Animesine gelecek olursak zaten birçoğunuz animesini izlemiştir. Animasyonları konusunda oldukça başarılı. Animesini seven var, sevmeyen var. Ama benim fikrim animesi de çok güzel, mangası da çok güzel. Animesini güncel olarak izlemiştim zaten. Mangasını da dört, üç ya da dört günümü aldı. Toplam yirmi bir ya da yirmi üç cilt vardı, şu an tam hatırlamıyorum, not ederim. Günde altı yedi cilt okuyarak bitirmiştim. Oldukça sürükleyici ve hoş bir hikayesi var. Buradan biraz da sürükleyici kısmına geçmiş olduk. Beni herhangi bir sıkan kısmı olmadı. Türkçesi zaten şu an dediğim gibi sekiz tane, hepsini bitirmeniz mümkün değil. İngilizcesini temin edebiliyorsanız öyle bitirebilirsiniz. Beni okurken sıkmadı. Ben daha da vaktim olsa belki onu iki güne de indirebilirdim. Tabii bir güne bile indirebilirdim belki. Bir günde bitirmem biraz zor olabilir ama vaat edilmiş çok yeri bir günde on sekiz cilt okumuşluğum var. Çünkü rekorum o civarda. on sekizde yirmi cilt olması lazım. Onu Goodreads'ten bakarım. İnşallah unutmam, bakar yazarım. O civarlarda olması lazım. Onu da öyle bitirmiştim. Bunu da bitirebilirdim ama vaktim yoktu o kadar. Ancak o kadar okuyabiliyordum günde. Çizim kısmına gelecek olursak çizimlerinden size biraz göstereyim. Bence çizimleri oldukça başarılı ve tatmin edici. Şöyle göstereyim. Aksiyon sahnesi varsa aksiyondan göstereyim size. Spoiler olur ama istemeyenler atlasın burayı. Bu baştaki, sondaki aksiyon sahnelerinden biri mesela. İlk cildin sonunda bu. Daha da ilerlerde net var biliyorum ama aşırı spoiler olacağı için göstermek istemiyorum. Burada size son olarak Nezuko'nun <laughs> ilk iblise döndüğü zamanlardan bir görsel göstereyim ve çizimleri burada atlayalım. Bence oldukça başarılı bir çizim var dediğim gibi. Beni fazlasıyla tatmin etmişti. Benim için yeterliydi. Ki şu an içinde tabii güzel çizimler oldukça şart. Adeta bir film izliyormuşum gibi okudum geçtim seriyi. Oldukça güzeldi. Okumaya değer mi kısmına geliyoruz burada. Video çok uzun olmadı. İnceleme videolarını olabildiğince spoilersız anlatmaya çalışmak kaynaklı çok uzun olmuyor. Okumaya değer mi kısmında ise bence okumaya değer bir seri. Seri seven var, sevmeyen var. Büyük bir kitlesi var çünkü. Fazla hater'ı da var, fazla fanboy'u da var. Ben genelde hikayenin özüne bakarım. Hikayenin bana kattığı şeye bakarım. Hikayenin sonuna geldiğinde böyle bir şey okudum için kendimi mutlu olmuş buldum aslında. Daha iyi olabilir miydi? Ya kötü olabilir miydi? Bu tartışılır tabii ki. Çok muhteşem bir final miydi benim için? Değildi. Daha iyi olabilir miydi? Her şeyin daha iyisi olabilir tabii ki ama elimizde yapılmış eser bu. Spoilersız söyleyebileceklerim bu kadar. Benim az önce dediğim gibi bence okumaya değer bir seri. Eğer fırsatınız varsa okuyun. Şimdi okumak istemiyorsanız da serinin kitapları çıktıkça yavaş yavaş alın baskısı bitmeden. İleride okumak istediğinizde sıkıntı çekeceksiniz yüksek ihtimal. Baskını bulamama ihtimaliniz çok yüksek olacak. Hem bu, bu ekonomik durumdan kaynaklı baskılarda gecikme olabiliyor. Tekrar baskılarda çok çok gecikme olabiliyor. iki üç sene beklenilen ciltler var.
Naruto'da çok var mesela. One Piece'te var, Bleach'te var bunlar. Beklememek için çıktıkça, imkanınız oldukça ileride okumayı düşündüğünüz serileri almanızı öneririm. Dediğim gibi bu seride okuyun. Ön yargınız varsa animesine de bakabilirsiniz. Aşağı yukarı aynı tempoda gidiyor ikisi de. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğenirseniz beğenmeyi, kanala abone olursanız sevinirim. İyi günler dilerim.